Aşiret çocuğuyam. Adım Küheylan. Kızılca Kıyamet Yaylası'nda doğmuşam. Koyaklarda kartal uçurmuşam. Kurt kovalamışam. Adam vurmuşam. Onursuz yaşanmaz demişem. Rezil rüsva etmemişem kendimi böceklere. Yavru yavru. O yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden böyle hoyrat kalmışam. Asi bir küheylanam. Anam rüzgar, babam gurbet. 1000 yıldır bu koğuştayam. Diz çöktürmez beni hasret. Seni sevmişem. Bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevmişem. Gururlu dağ çiçeklerini göğsüme takınır gibi. Ben sazımı kıl çadırların boynuna asıp da öyle gelmişem buraya. Yavru yavru. Ölürsem iradi ölürem. Harlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi. Asi bir küheylanam. Gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşerem sonra. Kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişen Cico? Karda çürümüş sümbül soğanlarımı. Yoksa toz kaldıran taylarımı dar geçitlerde mi kanatmışan? O göçebe sevdamızın yamacına şimdi kimler konmada söyle. Yavru yavru. Söyle kınalı kuzum nerede? Onu hangi soysuzun sürüsüne katmışam? Asi bir küheylanam. Mahmuz vurma döşüme. Delerem bu duvarları, canlarıma kavuşmaz peşime.
Ben ki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmemişim. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışam. Nasıl sığaram düşündün mü? Şu 6 adımlık tosbağa voltasına şimdi. Yavri yavri. Dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle yazmışam. Asi bir köheylanam, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım, bırak! Gem vurma benim dilime. Hüznün duvarlarında sıvası dökülmüş bir yer vardır. Bilir misin yavri? Bilir misin çiçekler çentik çentik solar bu gavur ölüsü akşamlarda. Bırak gözyaşlarımın oyduğu çukurlar öylece betonda kalsın. Dolansın peşime bir metelik etmez bu sırtlan adımları. Dolansın. Yavri yavri. Şapkam namusumdur. Koma buralarda, koma. Tesbihim dağılmasın. Asi bir küheylanam. Kesmez beni bu acılar. Beni vursa da bu puşlar ancak sırtımdan vururlar.